Değerli arkadaşlarım, hepinize tekrar merhabalar. Bugün Monopol'ün ikinci videosuyla karşınızda olacağım. Kanala abone olmayı, arkadaşlarınıza benden bahsetmeyi unutmazsanız çok sevinirim diyorum ve devam ediyorum dostlar. Neredeyiz? Monopolde firma dengesi başlığındayız. Monopol piyasasında kısa ya da uzun dönem ayrımının olmadığını bilmenizi istiyorum ilk olarak. Zira monopolde diğer firmaların piyasaya giriş çıkış engelli olduğu için ya da yasak olduğu için kısa ya da uzun dönem ayrımı yapmaksızın piyasanın denge koşulunu yerine getirmek bizi amaca yani sonuca ulaştıracaktır. Aksi belirtilmedikçe monopol firma hem kısa hem de uzun dönemde normal üstü karlarla yani ekonomik iktisadi karlarla çalışır. Bunu lütfen unutmayın. Ancak aksi belirtilebilir, yani zararına ya da başa başta çalışan monopolün de varlığından bahsedilmesi çok olasıdır. Tüm piyasalarda olduğu gibi firmanın denge koşulu yine marjinal gelirin marjinal maliyete eşit olduğu noktadır ki bir önceki derste özellikle marjinal geliri nasıl elde etmemiz gerektiği hususunda size etraflıca bir bilgi vermiştim. Ve bu denge daima fiyatın talep esnekliğinin birden büyük olduğu noktada sağlanır ki bunları da grafikler üzerinde, yani monopol dengesinin grafiklerini anlatacağım ki bu bir sonraki ders olacak kısımda ayrıntılarıyla göstereceğimi bilmenizi istiyorum. Bakalım şimdi ters bir durumla başlayalım, yani sayısal sorularla başlayalım. Bir monopolün karşı karşıya olduğu talep denklemi şöyle, maliyet fonksiyonu böyleyse monopolün karını en yüksek, en yükseğe çıkardığı zaman marjinal hasılatı nedir ve tekelin karı ne kadardır? Soru bu. Evet değerli dostlarım. Şimdi monopolün karını en yükseğe çıkartması, yani denge durumunu sağlaması var. E denge durumunun sağlanmasının koşulu neydi? Denge durumunun sağlanmasının koşulu tüm piyasalarda olduğu gibi marjinal gelirin neye? Marjinal maliyete eşit olduğu noktadır. Umarım burada artık herhangi bir sorunumuz yoktur, sorun yaşamıyoruzdur. Pekala, ben M C'yi bularak başlamak istiyorum izniniz olursa. M C dediğiniz şey toplam, yani marjinal maliyet dediğiniz şey toplam maliyetin türevi. O halde bir M C'yi bulalım. M C marjinal maliyet toplam maliyetin birinci türeviyle bizim karşımıza çıkar. E toplam maliyet neydi? üç artı Q kareydi. Ben bunun türevini alacağım. Neye göre? Q'ya göre ve böylece neyi bulmuş olacağım? Marjinal maliyeti bulmuş olacağım. üçün türevi sıfır, Q karenin türevi de iki Q. Buyurun size marjinal maliyet. İkinci olarak marjinal geliri bulmalıyım. Tekrar ediyorum, bir marjinal maliyeti buldum. iki marjinal geliri bulacağım. Şimdi marjinal gelir hepinizin bildiği gibi toplam gelirin birinci türeviyle bulunabilir. Ancak bunun kısa bir yolu daha vardı. Unutmayın.
Neydi bu durum hatırlarsanız? Bize verilen muhakkak ve muhakkak ne yapacaktık? Ters talebi kullanacaktık. Tekrar ediyorum. Ters talep kullanacaktık. E bize verilen talep. Bunu ters talebe çevirmek için ne yapıyoruz? P'yi bu tarafa, Q'yu karşı tarafa atıyoruz. Ve sonuç olarak nasıl görünüyor? iki P eşittir yirmi dört eksi Q diye görünüyor. Her tarafı ikiye böldüğümüzde P eşittir on iki eksi bir bölü iki Q'yu yani ters talebimizi bulmuş oluyoruz. E benim ters talebim P eşittir on iki eksi bir bölü iki Q ise ben bunu M R'ye nasıl çeviriyordum hatırlayın. Kısa yolu gösteriyorum şimdi. on iki eksi bir bölü iki Q doğru mu? Doğru. E bunu M R'ye nasıl yap? Şuraya bir böyle bir de şöyle. Buraya da bir tane de iki koy. O halde bizim M R'miz kaçmış? Dikkat, bizim M R'miz on iki eksi Q'ymuş. Bakın M R denklemini de bulmuş olduk. Yok ben bunu böyle bulmak istemiyorum. Tam bulmak istiyorum dersen T R'yi bulacaksın. E, T R dediğin şey P çarpı Q değil mi? Aynen öyle. E, P yerine ne yazacaksın? Ters talep denklemini yazacaksın. Bizim ters talebimiz on iki eksi bir bölü iki Q, P'yi yazmış oldum. Çarpı Q dedim. Buradan T R'yi ne buldunuz? Dikkat. on iki Q eksi bir bölü iki evet Q kare. E, bu T R'nin türevini alırsanız yani T R on iki Q eksi bir bölü iki Q kare. Bunun Q'ya göre türevini alırsanız neyi bulursunuz? M R'yi bulursunuz. O halde M R'de kaçmış? on iki eksi iki başa düştü. bir bölü iki ile çarpıldı. bir kaldı. O halde bakın M R kaçmış? on iki eksi Q'ymuş. Doğru mu? Doğru. O zaman M R'yi M C'yi eşitleyerek yani bizim M R'miz ne? on iki eksi Q. M C'mizi kaç bulmuştuk hatırlayın? iki Q. Q'ları bir tarafı topladım. on iki eşittir üç Q'ya. E buradan da Q eşittir dörde. Q'yu dört buldum. Bana neyi sormuş? Marjinal hasılatı sormuş. Yani M R'yi sormuş. E M R'nin formülü. M R'nin formülü on iki eksi Q değil mi? Evet hocam. O halde M R on iki eksi Q ise e ben Q'yu da dört bulmuşsam bizim M R'miz kaçtır? Bizim M R'miz sekizdir. İlk soruyu bulduk. İkinci olarak tekelin karı nedir diye sormuşuz. Doğru mu? Doğru. E bizim karımız her zaman T R eksi T C değil mi? Tekrar ediyorum. T R eksi T C değil mi? Aynen öyle. E T C'yi zaten kolayca bulabiliriz. Neden? Denklemi var. T C'nin denklemine üç artı Q kare. E Q'muzun kaç olduğunu biliyoruz. Q'muzun dört olduğunu biliyoruz. O halde Q yerine dört yazdım. Karesini aldım. Böylece toplam maliyetimin kaç olduğunu buldum. üç artı on altıdan on dokuz olduğunu buldum. Peki T R'miz? Bizim T R'miz P çarpı Q değil mi? Aynen öyle hocam.
Ben Q'yu biliyorum dört ama P'yi bilmiyorum. O zaman bir yerden P'yi bulmalıyım. Nereden bulabilirim? Elimde ters talep denklemi yok mu? Var. O zaman ben bu ters talep denklemini alsam, yani P eşittir on iki eksi bir bölü iki Q. E Q'yu kaç bulmuştuk? dört bulmuştuk. Buradan da malın fiyatı ne kadar bulunur? on iki eksi ikiden malın fiyatı da on liraymış. O zaman fiyat on. Miktar dört. Kasamıza giren toplam gelir de ne kadarmış? Kasamıza giren toplam gelir de kırk liraymış. E bizim kasamıza giren kırk lira, kasamızdan çıkan on dokuz lira. O zaman bu monopolcu ne kadar bir karla çalışıyor derseniz yirmi bir lira karla çalışıyor. Çok kolay bir anlatım olur. En zorla başladığımı bilin. Bu karşılaşabileceğiniz aslında çok zor bir soru. Eğer buradaki mantığı anladıysanız gerisini rahatça halledersiniz diyorum ve devam ediyorum. Evet, diğer soru ekranınızda. Sizden ricam bu soruyu çözmeniz. Çünkü kendi elinizle çözmeniz hiçbir şeye benzemez değerli dostlarım. Siz çözüyorsunuz, ben bekliyorum. Bekleyemiyorum, ben de çözüyorum o halde. Şimdi tekelci firmanın talep eğrisi verilmiş. Dikkat, talebi verilmiş. Maliyet fonksiyonu da verilmiş. Denge durumu. Şimdi denge durumu ifadesini gördünüz mü? Evet, gördük. O zaman denge durumunda bizim neyimiz var? M R'mizin neye eşit olması gerekiyor? M C'ye eşit olmamız gerekiyor. Peki. O zaman ilk olarak neyi bulalım? M C'yi bulalım. M C dediğimiz şey nedir? Toplam maliyetin türevi değil mi? Evet hoca. E benim toplam maliyetim de iki Q kare değil mi? Evet hoca. O zaman iki Q karenin türevini alırsak neyi bulmuş oluruz? M C'yi bulmuş oluruz. O halde ben M C'yi yazıyorum. iki Q karenin türevi dört Q olur. M C kenarda. İkinci olarak neyi bulmalıyız? İkinci olarak M R'yi bulmalıyız. M R'yi bulabilmek için bir kere M R T R'nin türeviyle bulunur mu? Bulunur. Ama ne kullanacaksın? Hiç unutma. Ters talep kullanacaksın. E ters talep bana verilen talep. O zaman ne yapacağım? P'yi bu tarafa atacağım. Q'yu karşıya atacağım. Doğru mu? Doğru. E benim ters talebim P eşittir yüz yirmi eksi Q olmaz mı? Olur. Sen buradan uzun uzun bulabilirsin ya da hızlıca nasıl bulurdun? Hemen onu gösteriyorum. P eşittir yüz yirmi eksi Q değil mi? Evet hocam. E ben bunu M R yapabilir miyim? Yaparsın hocam. Nasıl? Al sana M R. Ama ne yapacaksın? Q'nun başına muhakkak ve muhakkak ikiyi koyacaksın. Son tahlilde M R'yi kaç buldun? Dikkat, yüz yirmi eksi iki Q buldun. Hocam ben bundan emin değilim. Kontrol etmek istiyorum. Et ters talebi kullan. P çarpı Q. E, bunu Q ile çarp. yüz yirmi Q eksi Q kare. Onun da türevini al. yüz yirmi eksi iki Q olur. Yine aynı yere varacağınızı ama muhakkak ters talep kullanmanız gerektiğini biliyorsunuz. E, M C'yi buldun, M R'yi buldun. O zaman M R'yi M C'ye eşitle. Üçüncü olarak da bunu yap. M R'miz ne? yüz yirmi eksi iki Q yazdım. yüz yirmi eksi iki Q. M C'mizi kaç bulmuştuk? dört Q. O zaman buradan hareketle dört Q iki Q daha altı Q yapar. altı Q eşittir yüz yirmiye. E buradan da Q eşittir yirmiye. Yani bu monopolcü denge durumunda yirmi tane mal üretiyormuş. İlk sorumuz bu. Yapılacak üretim miktarı kaç adettir? Yapılacak üretim miktarını bulduk ve yirmi lira, yirmi adet dedik. İkinci soru malın satış fiyatına kadar. Şimdi satış fiyatında ne yapacaksın? Talep denklemi ya da ters talep denklemini kullanacaksın. Soruda verilen talep denklemini, yani Q eşittir yüz yirmi eksi P'den Q yerine yüz yazabilirsin. Özür diliyorum, Q yerine yirmi yazabilirsin. Ya da şurada ters talep denklemini kullanırsın. P eşittir yüz yirmi eksi Q'ya. Biz Q'yu kaç bulduk? yirmi bulduk. Buradan da P'nin kaç gelmesi gerekir? yüz gelmesi gerekir. Nereden çıkarsanız çıkın hep aynı sonucu bulursunuz kıymetli arkadaşlarım. E, o zaman P'yi biliyorum, Q'yu biliyorum. Üçüncü olarak da tekelin karını sormuş. E şimdi kar T R eksi T C değil mi? Aynen öyle hoca. O zaman kar T R eksi T C ise e, T R dediğiniz şey de P çarpı Q ise ki uzun zamandır böyle. Biz P'yi bulduk. Ne kadar? Biz P'yi yüz bulduk. Peki Q'yu kaç bulmuştuk? Bunu da yirmi bulmuştuk. O zaman bu firmanın toplam hasılatı nedir? yüz çarpı yirmiden iki bin liradır. Hemfikir miyiz? Aynen öyle. Hemfikiriz değerli dostlarım. Neyi bulmuş oldum? T R'yi bulmuş oldum. Peki T C'yi nasıl bulacağım? E, denklemi var hoca. T C'nin denklemine dikkat. T C'nin denklemi iki Q kare. E, Q kaç? yirmi. O zaman yirminin karesi. yirminin karesi dört yüzdür. Bunu da iki ile çarparsanız toplam maliyetinin ne kadar olduğunu görürsünüz. sekiz yüz lira olduğunu görürsünüz. T R'miz var, T C'miz var. O halde gelin buyurun karı bulalım. Bu firma iki bin lira gelir elde etmiş. sekiz yüz lira maliyete katlanmış. O halde bu firmamızın, bu monopolcu firmamızın karı ne kadarmış? Monopolcu firmamızın karı bin iki yüz liraymış der ve bu bahsi bağlarım. Dediğim gibi arkadaşlar ben zorlardan başlıyorum. Karşılaşabileceğiniz zor kısımlardan başlıyorum ki gözünüzün korkmaması gerektiğini size başta bir anlatayım. Kafanızdaki bariyerleri yıkayayım. Ondan sonrası inanın çok daha rahat ve çok daha kolay bir biçimde gelecektir diyorum. Siz kanala abone değilseniz abone oldunuz. Ben de devam ettim. Evet, şimdi üçüncü bir soru, farklı bir soru. Tekelci firmanın talep eğrisi buysa firmanın toplam hasılatını maksimize ettiği fiyat düzeyi nedir ya da üretim miktarı kaçtır? Hmm, ilginç. Şimdi bakın, denge durumunu sorsaydı, kar maksimum filan deseydi ben M R eşittir M C yazardım. Ama bana neyi soruyor? Toplam hasılanın, yani toplam hasılanın maksimum olduğu yeri soruyor. Ben şunu biliyorum. Toplam hasıla maksimum ise marjinal hasıla sıfırdır dostlarım. Neden? E çünkü grafiğimiz, hatırlayın, monopol grafiği şöyle değil mi? Şu bizim talebimiz. Evet. Bu bizim talebimiz, yani ortalama gelirimiz. Tamam. Bunu tam ortadan ikiye bölen şu grafikse bizim neyimiz? Ne kadar çirkin oldu değil mi? Tamam.
Bakın. Marjinal hasılamız da bu. E marjinal hasıla A R'yi ikiye bölüyor. Fıt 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 fıt. Pekala. E tam M R'nin sıfır olduğu şu noktada biz neyi biliyoruz? Bir şeyin marjinali sıfırsa o şeyin toplamı maksimumdur. E bu maksimum olan şey ne? Toplam hasıla grafiği. Toplam hasıla grafiği geldi. Şu noktada maksimum oldu. Döndü, gitti, sıfırlandı. Maviyle çizdiğim şu ters U da bizim T R'miz. O halde bak, bana toplam hasılanın maksimum olduğu fiyat düzeyinin kaç olduğunu ya da miktarın kaç olduğunu sorabilirdim. Bunu nasıl yapabilirim? Bir, bunu M R'nin sıfıra eşit olduğu noktayı bularak yapabilirim. İki, bu noktada talebin fiyat esnekliği bir değil mi? Evet. O zaman ben talebin fiyat esnekliğinin bir olduğu noktayı bularak da bunu sağlayabilirim. M R sıfır hızlıca nasıl bulunur? Şimdi M R'yi bul. M R'yi nasıl buluyoruz? P eşittir yüz eksi iki Q. E bunu M R hızlıca şöyle yapmıyor muyduk? Bakın böyle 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 yaptık. Burayı da iki ile çarptık. Dolayısıyla M R eşittir yüz eksi dört Q olmadı mı? Evet hocam. Bunu sıfıra eşitle. Bunu sıfıra eşitlersen dört Q yüze. Dikkat. Buradan da Q yirmi beşe. Hmm, yirmi beş olan ne? Q. Bana neyi sordu? Fiyatı. Ben şu anda Q'yu buldum. Dikkat. Burada hata yaparsınız. Hemen yirmi beş işaretleyip çıkmayın. Ben neyi bulmalıyım? Q'nun yirmi beş olduğu durumda P'yi bulmalıyım. Özür dilerim. Burada P'yi yanlış yerde göstermişim. Neden? Bu T R'nin maksimum olduğu düzeydir. Dikkat. Şurada gösterdiğim grafikte T R'nin maksimum olduğu noktadaki değer, değer T R değeridir. Bana neyi soruyor? Bu noktadaki fiyatı. E fiyatı nasıl bulabilirim? Ancak talepte yerine koyarak bulabilirim. Benim talep denklemimde soruda var. P eşittir yüz eksi iki Q. Dikkat. P eşittir yüz eksi iki Q. E ben Q'nun yirmi beş olduğunu biliyorsam bu noktada P eşittir yüz eksi iki çarpı miktar yerine yirmi beş yazdım. Buradan da malın fiyatı bu noktada kaç geldi? elli geldi. Sorunun cevabı M R'den böyle bulunur. Peki esnekliğin bir olduğu yerden nasıl bulunur? Aslında esnekliğin bir olduğu yerden çok daha kolay bulunur. Niye biliyor musunuz? Hiç işte biri bölü eğim çarpı fiyat bölü miktar yapmanıza gerek yok. Esnekliğin bir olduğu şu noktada talebi sadece ele alarak grafikleştirseydiniz. Sadece bakın talep, talebin grafiğini çiziyorum. Talebin grafiğini nasıl çiziyorum? Miktarı sıfır veriyorum. Fiyat yüz mü? Evet, fiyat yüz. Bak şuraya fiyatı yüz işaretle. Miktar. Fiyat sıfır iken iki Q yüze, Q eşittir elliye. Şu da miktarın elli olduğu nokta değil mi? Evet hocam. E benim talep grafiğim şu iki noktadan geçmiyor mu?
Evet hocam. Esneklik bunun tam ortasında. Esneklik bunun tam ortasında bir değil mi? Evet. O zaman burası burayı iki eşit parçaya böler. O zaman miktar bu noktada elli ile sıfır arasında yirmi beş. Fiyat da yüz ile sıfır arasında olduğu için elli çıkar. O halde fiyatı elli, miktarı yirmi beşmiş. Sadece bunu çizerek bulabilirim. Neyi biliyorsam e, toplam hasılanın maksimum olduğu noktada esnekliğin bir olduğunu biliyorsam. Değil mi? Peki bir de bir bölü eğim çarpı fiyat bölü miktardan yapabilir misin? Yaparsın. Bakın üçüncü bir yöntem daha göstereyim yine burada. Esneklik formülü, talebin fiyat esnekliği formülü bir bölü eğim. Evet. Çarpı fiyat bölü miktar mıdır? Aynen öyle. Şimdi eğer benim elimde talep denklemi olsaydı fiyatın başındaki katsayı bir bölü eğimin kendisini verirdi. Ama benim elimde ters talep var. Miktarın başındaki katsayı, yani şuradaki eksi iki Q, eksi iki var ya. Evet, bu eğimdir. E, dolayısıyla ben şunu biliyorum. Esneklik eksi bir, çünkü mutlak değer olarak eksi bir eşittir. bir bölü o noktadaki eğim eksi iki çarpı fiyatı biliyor musun? Bilmiyorsun. Ama burada sadece P yazabilirsin. Doğru. Ama hepsi aynı değer çıksın istediğim için buraya P yerine yüz eksi iki Q bölü Q yazmalıyım ki tek bilinmeyenli bir denkleme dönüştürebileyim. Aksi durumda P bölü Q yazarsanız iki bilinmeyen olur. Soruyu çözemezsiniz. Buradan eksi bir eşittir. Şuradaki eksi ile şuradaki eksi birbirini götürsün. Ve taraf tarafa çarpımları yaparsanız bir eşittir. bir ile yüz eksi iki Q'yu çarptım. yüz eksi iki Q bölü iki çarpı Q'da iki Q yapar. İçler dışlar çarpımı yaptım. iki Q eşittir yüz eksi iki Q'ya. Tamam. Bakın ne oldu? dört Q yüze. Evet. Q da buradan kaça? yirmi beşe. Q yirmi beş ise bu sefer yine talep denkleminde, yani yüz eksi iki Q'da Q yerine yirmi beşi koy ve fiyatı bul elli. Sana üç farklı yöntem gösterdim. Hangisini beğeniyorsan ondan çöz demekten başka bir yolum, bir yöntemim yok diyorum ve devam ediyorum. Bir başka soru, toplam maliyet fonksiyonundaki A kaçtır? Monopol, talep böyle, kar mak- hmm, bak şunu gördün mü? Kar maksimizasyonu yapan firma. Eğer kar maksimizasyonu yapıyorsa M R M C'ye eşittir. Dikkat ederseniz piyasalarda her zaman M R M C'ye eşittir deyince insan içine bir ferahlama geliyor. Senin de içine bir ferahlama gelsin. Hadi uğraş bakalım. Pekala. Şimdi o zaman M R M C. bir. Neyi bulalım? M C'yi bulalım. Marjinal maliyet dediğimiz şey toplam maliyetin türevi değil mi? Ha, evet öyle hocam. E o zaman toplam maliyetimiz de A artı iki Q kare değil mi? Evet hoca. A artı iki Q kareyi ne yapacağız? Q'ya göre türevleyeceğiz. A burada sabit sayı. O zaman marjinal maliyet ne gelir? A'nın türevi sıfır, iki Q karenin türevi dört Q'dur. M C'yi bulduk. İkinci olarak neyi bulalım? İkinci olarak M R'yi bulalım. M R nasıl bulunur? M R ya toplam Geliri bulur. Bunu türevlersiniz. Yani P çarpı Q yapar ama muhakkak ters talep kullanırsınız. Ya da hızlı yöntemden çözersiniz. Ben burada hızlı yöntemden çözeceğim. Yine P eşittir on iki eksi Q değil mi? Evet hocam. E bunu M R yap. Buraya bir çizik, buraya bir M, başına bir iki, al sana M R. M R kaçmış? M R de on iki eksi iki Q'ymuş. E, M R'yi buldum. on iki eksi iki Q. M C'yi bulmuştum. dört Q. O zaman altı tane Q on ikiye eşitmiş. Bir tane Q da kaça eşitmiş? ikiye eşitmiş. E, tamam, Q'yu buldum. P'yi de bulalım. P'yi de bulalım. P nerede? on iki eksi Q'da. on iki eksi Q. Q'yu kaç bulduk? iki bulduk. E, bu monopolün satış fiyatı ne kadarmış? on liraymış. Bunu da işaretledik. Şimdi neyi biliyoruz? Bu firma yani monopolcu on birim kar elde etmiş. Ha, kar dediğiniz şey T R eksi T C değil mi? Evet. E, karın on olduğu soruda verilmiş mi? Verilmiş. Peki bizim T R'miz kaç? E, T R P çarpı Q ile bulunmuyor mu hoca? Evet. P çarpı Q ile bulunuyor. Bizim P'miz kaç? on. Q'muz kaç? iki. Bu firmanın kasasına giren toplam gelir ne kadar? Bu firmanın kasasına giren toplam gelir yirmi lira. O zaman on eşittir yirmi eksi T C. Buradan T C'yi kaç buldun? Buradan T C toplam maliyetin on olduğunu biliyorsun. E soruda bana T C'nin denklemini de vermişsin. O zaman şöyle diyebilir misin? A artı iki Q. Q kaç? ikinin karesi. O zaman on eşittir A artı Q'nun karesi, yani ikinin karesi dört. Bunu da iki ile çarparsanız sekiz. Buradan da A kaç çıktı? Yine iki çıktı. Kıymetli arkadaşlarım, zor gibi göründüğünü biliyorum. Ancak bunları adım adım uygularsanız hata yapma olasılığınızın olmadığını ve soruların, sınavların hepsinde bu minvalde geldiğini bilin. Ben önce zoru gösteriyorum, sonra kolaya doğru devam ediyorum. Bunu unutmayın. Takıldığınız bir nokta olursa bana ulaşın. İster YouTube'dan ulaşın, ister Instagram'dan ulaşın ki oradaki adresim de online iktisat galiba, yine emin değilim. Öyle öyle. Emin oldum şimdi. Ona göre bana ulaşın, sorun, cevap vereyim diyorum. Başka da şey, özür dilerim, diyemiyorum. Pekala. Kıymetli dostlar, değerli arkadaşlar, sırada ne varmış? Şöyle bir kontrol edeyim. Bir başka soru varmış. Buyurun. Bir uğraşın bakalım yine. Güzel bir soru. Tekelci firmanın marjinal hasılatı yüz yirmi. Hmm, tamam, bildiklerimizi yerine yazalım. Tekelci firmanın marjinal hasılatı yani M R'si kaçmış? yüz yirmi. Başka ne var? İlginç bir biçimde talebin fiyat esnekliğinin, evet, ben mutlak değer içinde yazdım ama mutlak değer içinde yazmayalım. Çünkü eksi dört olarak vermiş. Şurayı sileyim şöyle. Talebin fiyat esnekliğinde eksi dört olduğu söylenmiş. Bana fiyatı soruyor. Hmm, aklımıza gelen bir şey var mı? Bakın bu soruda ben ne düşünebilirim diye kendinize sorun. Şimdi kar maksimizasyon ifadesi var. M R M C'ye girsek Çıkamıyorum çünkü C ile ilgili elimde hiçbir veri yok. Yani maliyetle ilgili bir şey bilmiyorum. O halde M R M C aklıma gelmiyor. Acaba şu gelebilir mi aklınıza? Elimde M R verisi olduğu için benim aklıma M R'nin yani marjinal hasılanın ikinci formülü geldi. Marjinal hasılanın ikinci formülü P çarpı aç parantez bir eksi bir bölü mutlak değer içinde talebin fiyat esnekliği değil miydi? Evet. M R'nin yüz yirmi olduğunu biliyor musun? Biliyorsun. P'yi soruyor. bir bölü bir eksi talebin fiyat esnekliği mutlak değer içerisinde eksi dört. Şimdi ilk olarak parantez içine odaklan. Burası bir eksi bir bölü dörtten payda eşitledim. dört bölü dört eksi bir bölü dört. O zaman ben buraya üç bölü dört yazabilir miyim? Yazarım. yüz yirmi eşitmiş P çarpı üç bölü dörde. İster burada içler dışlar çarpımı yap, ister ne yaparsan yap. P'yi yalnız bırak. P'yi yalnız bırakmak için üç bölü dördü karşıya at. P eşittir yüz yirmi bölü üç bölü dört olur. Birincisi aynen bırakılır yüz yirmi. İkincisi ters çevrilir, çarpılır. Dolayısıyla yüz yirmi üç ile yüz yirmiyi sadeleştir. kırk, kırk ile de dördü çarp ne kadar? yüz altmış. Bu neymiş? Bu maksimize eden malın fiyatıymış diyorum ve bu güzel soruyu da burada bitirmiş oluyorum. Dediğim gibi zor sorularla başlıyorum. Karşınıza çıkması olası etraflıca taradığım zor sorularla başlıyorum. Bunu hallederseniz her şeyi hallediyorsunuz. İnanın kendinize güvenin, başaracaksınız diyorum. Başka da ne diyeyim bilmiyorum kıymetli dostlarım ben size. Evet, diğer bir soruya baktığımızda yine yukarıda çözdüğümüz gibi bir başka soru. Tekelci firmanın talep eğrisi verilmiş. Firmanın toplam hasılatı maksimize ettiği üretim miktarı ve fiyat düzeyi sorulmuş. Ben bunu şuradan çözeceğim değerli arkadaşlarım. Benim tekelde karşı karşıya olduğum talep, yani ortalama gelir şu ya, bakın. Evet hocam, bu bizim talebimiz. Hemen bulalım. Miktar sıfırken fiyat nerede? Şurada bakın, yüzde. Fiyat sıfırken miktar kaçta? ellide. Tamam. E burada toplam hasılatı maksimize ettiği düzeyde esneklik bir. Evet hocam, burada esneklik bir. Burası hem fiyatı ikiye böler. O zaman fiyat ellidir. Hem de miktarı ikiye böler. Doğru değil mi? Bakın burayı da iki eşit parçaya böler. Ve burası da sıfırdan elliye, miktarı da yirmi beştir der. Bu kısmı da bağlamış oluruz kıymetli dostlar. Evet, bu videonun sonuna geldik. Bu videoda size matematiksel modelleri gösterdim. Bir sonraki videoda ise e, monopol dengesini grafikler üzerinde anlatacağım. Haberiniz olsun. Kendinize dikkat edin. Ders çalışın, balık yiyin, kanala abone olun. En yakın zamanda görüşmek üzere.